Merhabalar Vakti Edebiyat sakinleri. Fransa, Paris, Eyfel Kulesi önündeyiz. Bugün de buraları geziyoruz. Birkaç dakika oturdum, Eyfel Kulesi'ni izledim. Bu sanat eseri hakkında ne söylenebilir diye düşündüm. Sonra dedim ki en güzeli edebiyat yapmak. Çünkü sanatı yapmışlar kendileri zaten, gayet güzel de olmuş ve burası gayet çok fazla kalabalık. Ben size edebi akımlar hakkında bilgi vereceğim. Çünkü edebi akımların doğuş yeri Fransa'dır. 17. yüzyıldan itibaren Fransa topraklarında edebi akımlar doğmaya başlamış. İlki klasizm, sonra romantizm, realizm, naturalizm, sürrealizm diye parnasizm, işte dadaizm, kübizm diye şu an aklıma gelenler bunlar sürüp gidiyorlar. Mesela ilki klasizm. Klasizm akımında akıl ve sağduyu ön planda. Edebiyatçılar düşünüyorlar, diyorlar ki ortaya koyduğumuz eserlerde akıl ve sağduyuyu ön planda tutalım. Bunlar bu şekilde eserlerini yazıyor. Daha sonra romantikler ortaya çıkıyor ve onlara karşı geliyorlar. Diyorlar ki akıl nereye kadar? Biz duygularımızı eserlerimize yansıtacağız. Romantizm akımı açığa çıkmış. Realizm daha sonra geliyor. Realizm adı üstünde gerçekçilik, gerçek olayları anlatmayı esas alıyor. Naturalizm akımımız var. Naturalizm doğallık demek. Diyorlar ki tabiatta benzer olaylar benzer sonuçları doğurur. Parnasizm var, şiirde gerçekçilik, şiir yazanlar için özellikle gerçekçilik akımını esas alıyorlar. Sürrealizm akımı var, Freud'un psikanaliz yöntemini esas alıyorlar. Diyorlar ki bu edebiyatçılar, İnsanlar sosyal hayatta bir şeyler yaşar. Bunu bilinçaltına atarlar. Bilinçaltı rüyada işte bilinç üstüne çıkar. Onlar da bunu esas alarak eserlerini ortaya koyuyorlar. Farklı insanlar farklı dönemlerde ama Fransa'da temelleri atılan edebi akımlarla 17. yüzyıldan itibaren eserlerini ortaya koymuşlar. Bu edebi akımlar bu topraklarda doğup dünyaya yayılmış. Merkezi burası. Ben şu an itibariyle aklıma gelen bilgileri aktarmış olduğum detaylı bilgi için kendiniz araştırma yapınız lütfen. Benden bu kadar diyorum. Gezmeye devam ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Eyfel Kulesi efendim. Gayet güzel bir ortam ve kalabalık bir ortam.